Rüyada kumarhane görmek rüya sahibinin gözü pek biri olduğuna, tehlikeye yaklaşmaktan çekinmediğine, cesur ve kararlı yapısı sayesinde kafasına koyduğu her işte başarılı olduğuna, hiçbir fedakarlıktan kaçınmadığına ve elinden geleni yaptığına delalet eder. Bazılarına göre bu rüya kötü niyetli kişilere ve düşmanlara, içi fesat olan, hileyle iş yapan, kem gözlü, kıskanç kişilerin varlığına işaret eder. Rüyada kumarhanede para kazanmak. Rüyada kumarhanede para kazanmak kişinin arkasından iş çeviren, kötülük yapmak için fırsat kollayan, yaptığı işlerde hatasını arayan, kişinin başkalarına muhtaç olması için çalışılacak bazı kimselere delalet eder ve bu kişilere karşı dikkatli olunması gerektiğine işaret eden uyarıcı bir nitelik taşır. Rüyada kumarhanede çalışmak. Rüyada kumarhanede çalışmak kişinin çok emek harcayıp, çok çaba sarf ettiğine ancak yaptığı işlerde başarılı olamadığına, yaptıklarının karşılığını göremeyeceğine, harcadığı zaman için üzüleceğine ancak hayal kırıklığının hiçbir şeye faydasının olmayacağına tabir edilir. Rüyada kumarhanede olmak. Rüyada kumarhanede olmak rüya sahibinin yanlış kişiler ile ortaklık yaptığına, iyi niyetinin suistimal edileceğine, bu durumdan kötü tecrübeler edineceğine, stres dolu günler geçireceğine, kaybettiği zararı toparlamaya çalışacağına, maddi açıdan zor zamanlar geçirmeye, borca girmeye ve sıkıntılı geçecek günlere delalet eder. Ayrıca bu rüya yaşanan zorluklardan ders almaya ve gelecekte yapılan işlerde aynı hataların tekrarlanmayacağına, bilinçli olarak çalışılacağına, bu defa mutluluk kapıların zorlanacağına tabir edilir.